Sevimli Animasyonlar kanalımın çok değerli misafirleri, hoş geldiniz. Yine bir videomuzda bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün de size çok değer verdiğim bazı paylaşımlar yapmaktan gurur duyarım. Daha önce Kayseri merkezde bulunan tarihi kale yapısının ana girişten itibaren dış ve iç kısımlarından bazı görüntüler paylaşmıştım. Bugün ise henüz tamamlamadığım kısımlarını ikinci bir paylaşımda mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağım. Burada gördüğünüz birim şu anda idari kontrol birimlerinden olarak değerlendiriliyor. İçeriden dışa doğru çıktığımızda birinci çıkış kapısına geliyoruz. Bu kemerlerin altındaki bazı ayrıntıların işlevini soracak ya da öğrenecek herhangi bir kimse ya da bilgi bulunmamaktadır. Birinci çıkış kapısından geldiğimizde ise ikinci bir boşluk alan bizi karşıladığını görüyoruz. Bunun sebebi asıl dış kale dediğimiz ve daha muhkem kaleyi daha güvenli yapan, dış saldırılara karşı ön siper anlamına gelebilecek bir özellikten kaynaklanmaktadır. Burası gayet güzel bir gözlem ve kontrol altında tutulmaktadır. Şu anda giriş yasak olsa da gördüğünüz gibi buradan dış siperliklere çıkan, kontrol kulelerine çıkan merdiven aralıkları görüyoruz. Bu aradaki boşluk şu anda bir geçit gibi de kullanılmasına rağmen yeri geldiğinde çeşitli sanat sergilerine alan olarak da değerlendirebilmektedir. Oldukça nezih, temiz ve sağlam korunmuş bu kale Kayseri'ye çok önemli bir anlam ve değer katmaktadır. Çıkış yaptığımız bölümdeki karşı saha ise Kayseri'nin En önemli ticaret ve hareket merkezlerinden bankaların, kuyumcuların ve pastırmacıların bulunduğu ve halkın çokça kaynaştığı alışveriş ve finansal yoğunluğun olduğu bir alandır. Şu anda biz kalenin dış kale diyebileceğimiz bölümlerinden gayet güzel kesitler görüyoruz. Dikkat ederseniz her iki duvar arasındaki yeşillik takviyesi son derece güzel bir görsel oluşturmuş ve dinlendirici, huzur verici bir mahiyet kazanmıştır. Buradan kaleyi sol tarafımıza alarak yürüdüğümüzde ise sağ tarafımızda biraz önce bahsettiğim alışveriş ve çeşitli ihtiyaçların karşılandığı sosyal, ekonomik merkezlerin bulunduğu bölüm. Tam karşımızda ise tarihi bir külliye bulunmaktadır. Şu anda gördüğümüz kalenin dış çeperlerinden biraz önce tanıtmaya çalıştığım ara geçitin diğer ucunda yine tatlı bir girişin olduğunu görüyorsunuz. Burası şurada da belirtilen bilgide olduğu gibi Sanatçılar Sokağı, yani çeşitli sunumların, etkinliklerin sergilenebileceği bir alan olmaktadır. Şu anda geldiğimiz geçit ise kalenin dış kısmında kalmakla adeta caddenin devamı görünümündedir ve benim çok sevdiğim, huzur bulduğum ve İstanbul Eminönü'ndeki Yeni Cami yanında bulunan tarihi geçite de biraz benzettiğim oldukça otantik, etkileyici, kültürel ve tarihi bir misyona sahiptir. Buradan ikinci kapıyı da geçtiğimiz zaman bu defa yine sağ tarafta dış kale kalıntılarından olan bir hat daha görüyoruz. Ve burada da bir kapı girişinin varlığını tespit edebiliyoruz. Şu anda tabii tarihi derinliklerdeki tüm yapısal özellikleri çeşitli nedenlerle bulunmadığından şehir olgusuna uyarlanmış ve görülmeye, gezilmeye, kullanılmaya değer kısımları güzelce korunmuş durumdadır.
Dışarıdan aldığımız bu kesitlerden sonra yine size çok sevdiğim fiziki ve manevi değeri, tarihi değeri, mimari değeri yüksek olan bölümlere de geçeceğiz. Bu alt geçitten geçtikten sonra karşımızda Hunat Hatun Külliyesi diye ifade edilen ve ortada cami, sağında hamamı, hemen camindeki sivri kubbe, Hunat Hatun Türbesi ve solunda da medresesi bulunmaktadır. Selçuklu hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat'ın hanımı Mahperi Hunat Hatun tarafından yapılan bu eser günümüzde de ihtişamını korumaktadır. Bu arada ise size sevimli animasyonlar faaliyetlerinden Balance Chair ismini verdiğimiz bir mobil oyunda kısaca bahsetmek istiyorum. Cep telefonu ve tabletlerde kullanılan ve ücretsiz olarak kolayca indirilen bu oyunun özelliği bir denge sağlama becerisini eğlenceli ve dinlendirici bir hale getirmektir. Her yaştan kişinin oynayabileceği son derece zararsız ve her vakitte kısa ya da uzun aralıklarda rahatlıkla oynanabilecek bir dinlendirici oyun özelliğindedir. Balance Chair oyununun linkleri bu videonun açıklamasında bulunmaktadır. İzlemenizi, denemenizi ve önermenizi rica ederim. Şimdi ikinci konumuza geçiyoruz. Burada da uzaktan çekimle almış olduğum bu resimlerin amacı kubbedeki özellikle Batı kültüründe esinlendiren mükemmel bir katlamalı yapı özelliğinin olması. Yakından baktığımızda ise diğer kümbet ve türbelerden farklı olarak gayet ihtişamlı, görseli ve mimari, sanatsal yönü oldukça göze hoş görünen bir yapıya sahip olduğunu izleyebiliyoruz.
Pandemi nedeniyle içeriden çekimler için şu anda bir kısıtlama söz konusu. Zaten ziyaret de yapılamıyor. Ama biz şöyle imkan buldukça pencere aralığından iç kısmına dair bir kısa görüntü de vermiş olalım. Çok fazla bir içerik olmamakla birlikte ortada mübarek kabrin olduğu yer ve yanında da ziyaret boşlukları bulunmaktadır. Yine bu türbenin tanıtım kartı da isteyenler için gayet açık ve net bir şekilde bilgilerini sunmaktadır. Zeynel Abidin Türbesi ve Türbedar Evi dediğimiz bu yapı 15. yüzyıldan itibaren Türk halkı üzerinde anlam derinliği bırakmış, gönül ve ruh deryalarından Zeynel Abidin Hazretlerine ait bir türbedir. Kayseri'deki bu değer, Konya'daki Mevlana gibi, Sivas'taki Sivasi Hazretleri gibi ya da Yunus Emre gibi, Hacı Bektaş Veli gibi yüce zatlardan birinin halk üzerinde bıraktığı olumlu etkinin izlerini taşımaktadır. Şehrin en güzide yerinde gururla bulunan bu mekanda insanlar iç ve dış kısmından gelerek dualar ve niyazlarda bulunmaktadır. Bu zatın yüzü suyu hürmetine Rabbine sığınmaktadır. Yüce Rabbimiz bu mekanda yapılan duaları Mekke'de, Medine'de ve Kudüs-i Şerif'te yapılan müstecap dualar kısmına dahil eylesin inşallah. Şu anda gördüğümüz sevimli küçük yapıda yine ve arkada gördüğünüz tarihi kalıntılar kale ve kümbet uzantılarının kalıntılarından olmaktadır. Günümüzde bu minik yapı ise Turizm Enformasyon Bürosu olarak değerlendirilmektedir. Son derece merkezi bir yerde, Kayseri'ye intikaliniz halinde kolayca tarifsiz olarak kullanabileceğiniz şehir meydanında şehrin otantik ve kültürel yapısına, tarihi dokusuna son derece güzel bir katkı sağlayan eserler dizini olması münasebetiyle son derece kıymetli buluyorum.
Çok değerli kardeşlerim, bu güzel eserleri sunma iznini bana verdiğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki paylaşımlarımda yine sizleri misafir etmekten gurur duyarım. Beğenilerinizi, desteklerinizi ve önerilerinizi hasreten rica ediyorum efendim. Teşekkürler.